Değerli arkadaşlar, öncelikle Ankara Şehir Hastanemiz olarak hakikaten tüm personeliyle, başhekimiyle, doktorlarıyla, hemşireleriyle burada çok büyük bir mücadeleyi bu koronavirüs süresi içerisinde sürdürdüler. Ve aşılarımız gelir gelmez işte bakanımız ilk aşıyı ben yaptıracağım dedi ve dün biliyorsunuz ilk aşıyı yaptırdı. Bilim kurulu üyelerimiz hakeza aynı şekilde yaptırdılar ve ben de aynı şekilde aşıyı yaptıracağım demiştim. Ben de bu akşam merkez karardaki milletvekili arkadaşlarım ve diğer arkadaşlarım da burada aşıları yaptırdık, yaptırıyoruz. Ve zaten Türkiye genelinde şu anda 300 bini aşmış vaziyette, değil mi?
200 bin aştı efendim, 300 bine yaklaştı.
Evet. Ve benim şöyle bir özellikle istirhamım var. O da tüm başta siyasi liderler olmak üzere, bunun yanında tüm milletvekillerimiz olmak üzere, lider kadrolar olmak üzere bu kampanyayı güçlü kılma noktasında onların da belirlenmiş olan aşılanma noktalarında bu aşıyı teşvik ederlerse çok çok isabetli olacağına inanıyorum.